Mesela ailesinde olabiliyor, yakın akrabası, arkadaşı. Kişi kendisi elhamdülillah Müslüman oluyor ama çok sevdiği bir insan, bu kişi ateist, deist, hani Müslümanlık dışı bir inancı oldu mu insan üzülüyor. Bizim inancımıza göre bir insan Müslümanlık dışı ölürse sonsuz ebedi cehenneme gidiyor. İnsan da sevdiği bir insanın böyle bir şey olmasını, hani onun kurtulması için uğraşıyor bazen, konuşuyor, fayda etmiyor. Bakın böyle bir şey yaşıyorsanız, çevrenizde böyle bir şey varsa, sevdiğiniz bir insan böyle İslam dışı bir inancı varsa, bakın YouTube'un arama bölümüne Feyyaz TV yazın. Kanalın üstüne tıklayın, çıkan kanalı. Ondan sonra oynatma listesine tıklayın. Yani oluşturulan oynatma listesine tıkladığınız zaman bakın burada yaratılış delilleri diye bir bölüm yapmışlar. İçinde 25 tane video var. Bunu izleyebilir ilk başta. Bu inanmayan kişiler için mesela. İnanan bir insan izlerse bu videoları ne oluyor? İmanı kuvvetleniyor. Hani imanı şeksiz şüphesiz hale geliyor. Zaten öyle olması lazım ama çoğumuz ne yapıyoruz? Annem babam Müslüman diye ben de Müslümanım, inanıyorum diyoruz ama soru sorulduğunda bazen cevap veremeyecek durumda olabiliyoruz. O yüzden bu videoları hepimizin izlemesi lazım. İnanmayan bir insan izlerse iman etmesine vesile olur inşallah Teala. Sadece bu değil, bak bu birinci. Ondan sonra kaderle ilgili bir sıkıntısı varsa kadere iman bölümünü izlesin. Hadis inkarcılığı mesela. Hadisleri bazı insanlar Müslümanım diyor ama hadisleri inkar ediyor. Sen Müslümanım deyip de demenle Müslüman olmuyorsun hadisleri inkar ettiğin vakitte. Ondan sonra bak Kur'an-ı Kerim'in bilimsel mucizeleri var. 36 video. Bunu izlerse zaten kesin iman etmesine vesile olur. İlk önce bunu da tavsiye edebilirsiniz izlemesine. Yani çok bölüm var mesela. Hayvanlardaki yaratılış mucizeleri olsun. Deizm yanılgısı mesela. Deizm diye bir şey çıktı şimdi. Mesela şefaati inkar edenler var. Onlar da Allah muhafaza dinden çıkar. Şefaati inkar ederse Kur'an-ı Kerim'de geçiyor çünkü. Onunla ilgili mesela ikna olmak için bu bölümü izleyebilir. Şefaatle ilgili bölümü inkar edenler. İman eden de izlesin ki imanı daha çok kuvvetlensin. Mesela bir şey soruldu, cevabını verebilirsin buradan. İmanını kurtarırsın mesela. O anda bir sohbet geçti. Adam diyor ki mesela şefaat yoktur diyor. Söylersin, imanına vesile olursun. Sen kendini anlatamıyorsan bile en azından buraya yönlendirsin. Bak dersin, YouTube'da böyle bir kanal var. Oynatma listesinden şu bölümü izle. Ben sana anlatamıyorum. İlmim yok belki. Aklımda tutamadım. Ama bak ben inanıyorum. Olması gereken bu. Sen de izle. Sen de görürsün dersin en azından. Anlatamıyorsan bile. Yani gaybi haberleri mesela bunu da izleyenin iman etmesine vesile olacak burada güzel ilimler var. Mesela Resulullah'a iman sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu da çok önemli. Bunu da izlesin. Mesela deistlerin de izlemesini tavsiye ederim. Müslümanlar da izlesin hepsini zaten. Ama Müslüman olmayanların da izlerse iman etmesine vesile olur. Müslümanlar da izlerse ne olur? Zaten inandığı şeyleri bu sefer ne yapar? Daha yakini, imanı kuvvetlenmiş olur. Bir inandım demek var, bir de bile bile hani bilerek yani araştırarak iman ediyorsun.
Dağın arkasından mesela duman çıkıyor. Dersin ki orada ateş var, tamam. Ateş olduğunu inkar etmiş olmuyorsun. Ateş var diyorsun ama mesela dağın tepesine çıktın mı ateşi gözünle gördün. Bu sefer ne yaparsın? İmanın daha güçlü olur. Mesela ateşin yanına gittin, elini ateşe soktun. Ne yaptın? Ateşin şeyini iyice hissettin. Bu sefer ne yapar? Hani imanın iyice kuvvetlenmiş oluyor. Bu şekilde. Bir inandım demek var. Bir araştırarak böyle bilerek, öğrenerek, yaşayarak bu şekilde inanmak var. İmanın daha kuvvetli oluyor. Yani imanın da mertebeleri var. Taklidi iman var, tahkiki iman var. Değil mi? Bu şekilde yani. Araştırmamız lazım. Sadece böyle inandım demek de olmuyor bu sefer. Zaten çoğu ateist olan nereden ateist oluyor? Diyor annem babam Müslümandı, ben de Müslümanım diyordum. Ama hiç araştırmamış. Sonra iki tane sapık geliyor. Bunun kafasını bir karıştırıyor. Buna sorular soruyor. Bu da bilmediği için cevap veremiyor. Oradan zaten kafası karıştığı için bir an Müslüman oluyor. Ama doğru cevapları alabilmiş olsaydı onlara doğru cevap verecekti. Belki hem kendi imanını koruyacaktı hem de onları yanlıştan kurtaracaktı. Bak ilim bu kadar önemli yani. Bakın vesveseyle ilgili bir bölüm var. Mesela çoğu insan vesveseden rahatsız. Hepimizde var bu sıkıntı. Bende de var. Hepimizde vardır yani. Bu zaten ölünceye kadar devam edecek bir şey. Şeytan hepimizle uğraşıyor zaten. <laughs> Ama düşmanı iyi tanırsak ne yaparız? Onunla daha doğru mücadele etmiş oluruz. O yüzden bu bölümü de izlemekte fayda var. Savaşta bile ne yapıyor adam? Düşmanı ne kadar iyi tanırsa ona göre hareket ediyor ki onu daha iyi yenebilmek için. Düşmanı tanırsak, oyunlarını bilirsek ona göre hareket ederiz. Birçok bölüm var arkadaşlar. Bakarsınız. Cümleten selamünaleyküm.